Günaydın. Nefertitiniz geldi. Çılgın Bediş. Boşanma durumundakiler evliliklerini kurtarabilecek mi? Her şey sadakate bağlanıyor neflerim. Şu sadakat yok mu? Esas evlilikler bin dokuz yüz ellilerde kaldı. Her şey yolunda gidecek. Evliliğinizi bozan iki tane dişi var. Aslında bu adam çok iyi bir insan. İster eril ister dişil öyle alın. Ee, açık açık konuşursanız, iletişim yaparsanız, güzel bir şekilde konuşursanız gerçekten işleriniz yolunuzda gidecek. Çünkü bu dişiler, araya giren karmalar pardon, ancak bunun için yanaşıyorlar bu iki ayaklı kredi kartlarına. Yani açık açık konuşun. Artısı eksisi. Bak biz bu yuvayı kolay kurmadık. Bir günde bozabilirsin. Neden olmasın? Neyin sırların varsa açık açık konuşalım. Yani bu şeyi yürütebiliriz. Bu kurumu yürütebiliriz. Anlaşalım. Kaldığımız yerden devam edelim diye konuşursanız o kişi biraz rahatlar ve evliliğiniz güzel gitmeye devam eder neflerim. Bunlara da papuç bırakmazsınız.